Herkese merhaba. Yeni bölümle karşınızdayız. Bugün kimle oynuyoruz Ilgaz?
Ben Donatello, sen de Raphael.
Raphael'i aldım. Hadi bakalım.
Bir kere de Ninja Kaplumbağa aldığın için sevindim doğrusu.
Niye?
Keyif Casey Jones'u alıyorsun. Bir videoda da Raphael al, Allah Allah. Bu adam sıkıntı yalnız.
Anlaştık. Tamam.
Bu çok sıkıntı.
Şimdi bu farelerin kralıydı bu adam. Kanalizasyonun içinde savaşacağız bu buradakilerle.
Duvarın içinden geçmişler de.
Hızlıca dövelim bunları, hiç bekletmeden.
Onlar ışık değil mi? Onlar güneş ışığı mı?
Evet, yukarıdan güneş ışığı geliyor. Biz yer altına indik şu anda. Bak, metro istasyonu burası.
E metro nerede?
Geçiyor ya tren.
Ha. Orada ne olmuş? Merdivenleri kapamışlar.
Hadi hızlıca dövelim şunları.
Bunlar bıçak atıyor. Çok tehlikeli.
Hı hı.
Çöp kovası nereden buldunuz? Biz hiç görmüyoruz. Değil mi?
Evet.
Uy, kulağım çok kaşındı.
Kulağın kaşınırken nasıl oynamayı beceriyorsun acaba? Kulağın kaşınırsa bir daha söyle, durduralım. Bak tren, bak metro geldi, gördün mü?
Yok.
Eziyor.
Yok yok bir şey olmaz, ben omzumda kaşındım, bir şey olmaz.
Yapma öyle Ilgaz, yeter.
Bayağı kaşındı.
Hadi döv döv döv, çabuk döv. Yenileri geliyor bak.
Ben geçen videoda garip bir şey öğrendim. Hiç yapmadım ama.
Ne o?
Şey, şimdi biz bunları tutup şimdi biz bunları tutup yere atıyoruz ya kareyle.
Git pizzayı al. Evet.
Evet. Kareyle onu yere, at, yere attıktan sonra uçan tekme attığında tek yiyor morlular.
Olabilir.
Öyle bir şey oluyor yani.
Olabilir. Hadi hızlı hızlı devam edelim Ilgaz.
Baba boşuna özel gücünü harcadım.
Olsun, bir daha doldururuz şimdi. Hadi gel.
Benimki oyun oynuyorum anne, bir şey yok diyor. Atari oynuyor.
Hadi hadi.
Kardeşim metro istasyonunda bu ateşli şeyler ne arıyor acaba?
İşte koymuşlar kolay kolay öldürelim diye Ilgaz.
E belki yanlışlıkla birisi gelip onları patlatsa o zaman.
O zaman kötü olur, sıkıntı olur.
Bunlar bir de nasıl köpek yerin altından çıkıyor?
Bir robot ya onlar, Ilgaz her yerden çıkabilir.
Her yerden. Çok şaşırdım doğrusu. Yer altından çıkan robotu da ilk defa duyuyorum.
Şu özel güç atayım şunları da.
Bunlar taş mı yiyor ya?
Evet, sen de öteki tarafa özel güç at. Hah, aferin sana.
Benimkiler basketbol gibi, topu gibi sekti.
Şu öndekileri de döv. Hadi devam edelim.
Yeşil su çok güzel.
Lağım orası, kanalizasyon.
Ben aşağıda yüzeceğim.
Yüzme yüzme, aşağısı pis.
Ya sana bir şey diyeyim mi?
Söyle hadi bakalım. Ne diyeceğim?
Senin çok canın vardı ya. Ben özel güç kullanınca canın çok gitti.
Evet.
Özel güç kullanırken yanık yanımda, yakınımda durma. Can götürüyor.
Sen bana vuramıyorsun biraz özel güçle.
Canın niye gitti o zaman?
Başkası vurmuştur bana. Al o pizzayı da. Şu robotları dövelim. Büyük robotları.
Ama benim can, canım çok fazlaydı. Niye al o pizzayı dedim?
Olsun. Ben idare ederim.
Kesin kesin. O kapağı kırdık, niye giremiyoruz?
İşte o öyle görsel olsun diye. Onun içinden bir şey çıkıyor. Daha önce oyunu bitirdim ya Ilgaz. Oradan bir şey çıkmıştır mutlaka. Su buharlarına dikkat et. Su buharlarına yakalanma Ilgaz.
Tamam tamam. Ben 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 bunları şey sanıyorum. Can götürmüyor sanıyorum.
Her can götürüyor onlar. Bak seviye aldım bir tane.
Ay kıyamam. Seviye almış. Kesin sen şu anda tahminimi yürüteyim mi?
Hadi.
İki tane büyük robot gelecek kesin. Büyükler var ya, köpekler. Büyük köpekler onlardan gelecek bence şimdi. Aa pizza alıyorum.
Al, al doldur canını.
Oo tahminim, tahminim doğru çıktı.
Ilgaz, ben de daha önce gördüğün için biliyorsun onları sen.
Ha doğru, ben, ben de oyunun yarısını bitirdim doğru.
Hadi hadi.
Hadi hadi be.
Hadi. Geldik zaten boss'a.
Filit filit fi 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 fi.
I am the Rat King. You're trespassing on royal.
Böyle böyle yapıyor. Gel buraya gel diyor. Boks yapalım diyor.
Hadi hızlıca dövelim şunu.
Kenarda bir zibir milyon tane robot kafası var.
Evet. Arkada tankı var.
Onlar yarasa mı kardeşim? Kırmızı kırmızı gözler var orada.
Nerede?
Baksana, görmüyor musun?
Arkadakiler fare ya da yarası ona benziyor. Hadi Ilgaz dövelim şunu. Bak fare elini ısırıyor. Dikkat et onlara.
Benimki de nasıl çabukmuş. Mavi ışık çıkıyor ya içinden.
Hani nerede?
Biraz daha vurur görür.
Ya beni çevirip fırlatıyor bu adam ya.
Benim hatam böyle.
Bak yine fırlattı. Vur şuna vur.
İlk defa uçan tekme atan boss görüyorum.
Orada boş boş gülersen tabii öyle olur.
Güçlü gücümü doldurayım diyorum. Fareler izin vermiyor ki.
E farele, fare, fare dedim yanlışlıkla. Birazdan fare, bu zıplayan fareleri öldürebiliyorsun yalnız, haberin olsun.
Evet, sen bir kere adama yakalanma da. Ölece, öleceğiz birazdan.
Onlar.
Canımız çok azaldı Ilgaz. Ilgaz kaldır beni. Kaldır, kaldır, kaldır.
E, o da bize verirse tabii kardeş. Geldim. Adım Ket.
İkimiz de öldürdü. Hadi tekrar hızlıca.
Kare kare kareler geliyor.
Vur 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 vur.
Aa bunlar ya, ölmüyor mu?
Onlar ölmüyor Ilgaz. Onlara özel güç kullanma.
Ya özel gücüm boşuna gitti. Ve bunların elimi ısırmasından gıcık oluyorum. Zor.
Atla şöyle farelerin üstünden.
Öyle değil, zıplayanlardan.
Hadi hızlı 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 hızlı.
Aslında duran tıkır çok güzelmiş. Yeni fark ettim, tankın, tankın üzerinde gaz yazıyor. Ya da caz. Öyle bir şey yazıyor.
Evet olabilir. Hadi sen oyununa bak oyununa. Hadi özel gücümü doldurdum ben. Vuracağım şimdi.
Şimdi bu boss ya.
Ilgaz hadi son bir vuruş kaldı. Vur artık bitsin.
Bekle, uçan tekme yatayım.
Evet.
Çak süperdi.
Süperdi.
Yalnız garip bir şey söyleyeyim mi sana?
Söyle.
Evet. E şey, bu, bu adam var ya.
Hı.
Şuradaki kafa.
Hı hı.
Bosslar kaçırıyor. Kendisi boss olduğunu biliyor ve niye korkuyor?
Bilmiyorum daha birleşmediği için. Hadi veda edelim herkese. Yeni bölümde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Çak.